Herkese merhaba, benim adım Nil Sultan, kanalıma hoş geldin. Ben kimim, neler anlatıyorum bu kanalda, şimdi anlatacağım konuyu neye dayanarak anlatıyorum, kim olarak anlatıyorum, bununla ilgili bilgi alabilmek için açıklamalar kısmına bir link bırakıyorum. Orada bir tanışma videomuz var. Önce ya da sonra bir videoya bakarsan sevinirim. Şimdi bunu niye söylüyorum? Her videonun başına söylüyorum. Arkadaşlar biri bir şeyler anlatıyor ya. Ben mesela YouTube'da ve seyrederken hep içimden şey geçiriyorum. Bu mesela kim olarak bunu anlatıyor? Bir bilgi veriyor. Yani bilginin eğitimini almış biri mi? Deneyimlemiş biri mi? Üfürükten teyyare Google'dan okuduğunu anlatan biri mi? Benim için o bilgiyi dikkate almak için önemli. Onun için sen de bu anlatacaklarımı neye dayanarak anlattığımı uzun uzun bu videoda anlatmayayım. 2 dakika bir girer bakarsın merak ediyorsan. Şimdi arkadaşlar bugün konumuz biraz zor. Ben bunu bu Amerika'da geçen bir senelik o içsel dönüşüm, benim inzivam dediğim alanda çok yoğun çalıştım rüyalar konusuna. Ve yani inşallah bu videoda deneyimlerimden, bilgi değil ama biriktirdiklerimden paylaştıklarım sana da bir nebze olsa fayda sunar. Bunu çok isterim ve bu niyetle toparlayabileceğim bir şekilde bir ana hat oluşturdum burada. Bakalım bir yerinden başlayalım. İnşallah hedefimize, niyetimize uygun bir video olur. Şimdi ben İstanbul'a taşındığımda işte 2015'te böyle içsel dönüşüm kıpırtıları bende başladı. Çünkü evlendim arkadaşlar o tarihte, o yılda. Ve evlilikle beraber bir sürü şey, hayatıma yeni dinamikler katıldı. Ben bambaşka hallerimi keşfetmek zorunda kaldım falan derken o dönem işte yoga eğitmenlik eğitimi bilmem ne biliyorsun oraları. Bir de ben Instagram'da bir hesap açtım arkadaşlar. Anlat Bacım diye. <laughs> Bu Anlat Bacım'da ne yapıyordum biliyor musunuz? İnsanların bana mesaj olarak gönderdikleri rüyaları yorumluyordum. Ve kimse de sen kimsin de bunu neye dayanarak yorumluyorsun demiyordu. Ama ben kendim için çok büyük bir data toplamaya başlamıştım. Bunu ücretsiz bir şekilde yapıyordum. Dolayısıyla günde 5-6 tane rüya geliyordu. İçlerinden böyle en komplike ya da analiz edebileceğimi hissettiğim sohbet niteliği olan kişilerle bayağı DM'den böyle soru cevap şeklinde analiz yapıyorduk. Ben bunu niye yapıyordum? <laughs> Ben de soruyorum niye yapıyordum acaba?
Ben rüyalarını hatırlayan insanlardanım arkadaşlar ve bundan aşırı zevk alırım. Zaten uykudan da çok zevk alırım. Yani uyku aleminden kopmak istemem yani. Ve uyandığım zaman da ilk hani kimseyle konuşmadan, sohbet etmeden, bir reaksiyon vermeden, bir şeyle ilgilenmeden gördüğüm o şeyi hatırlamaya çalışırım. En hani ne kadarını hatırlayabiliyorsam onu hatırlamaya çalışırım. Çünkü yani böyle kıymetli hatırlanmaya dair bir rüyaysa da mutlaka ya notlarımı alırım unutmayayım diye ve o gün içinde bunun analizini yaparım. Neye dayanarak yaparım anlatacağım birazdan. Ama dolayısıyla şunu söyleyebiliyorum ki en başında bu olayın. Rüyalar çok kıymetli arkadaşlar. Bu 2015'in çok daha öncesinde, diyeyim ki ortaokul yıllarından beri rüyalarını hatırlayan, rüya yorumlamayı kıymetli, değerli bulan bir çocuk olarak yetişkin bir kadın haline gelmişim. Ve hala bunun meyvelerini topluyorum. Bu sene ne yaptık arkadaşlar? Bu sene bu meditasyon için oluşturduğumuz WhatsApp grubundaki arkadaşlarla beraber bu işi yapmaya başladık. Yani ben zaten rüyalarımı hatırlıyordum, yorumluyordum. Şansıma bu meditasyon grubundaki çok sevdiğim, çok kıymetli dostlarım da aynı şekilde duygularını böyle adlandırabilen, analiz etmeyi seven, bundan keyif alan insanlar oldukları için onlar da bu güvenli oluşturduğumuz o güvenli alanda rüyalarını paylaştılar ve bunun gerçek hayattaki iz düşümlerinin beraber peşine düştük. Hatta kimi zaman düşmemize gerek kalmadı. Rüyayı anlatan o, o demek, bu, bu demek, bunun benim hayatımdaki karşılığı budur diye kendi ortaya koymaya başladığı şeyi biz hayranlıkla bir sanat eserinin oluşmasını izler gibi izledik. Dolayısıyla bu bir senelik çalışmanın içinde rüyalar da var ve bu rüyalar çok dönüştürücü. Neye dönüştürücü? Şimdi bir kere düşünün ki mükemmel bir mekanizmaya sahibiz. Yani böyle hücrelerimizin o yaptığı işlemleri detaylı bir şekilde görmek değil, yani bilgisini dahi almış olsanız diyorsunuz ki ne kadar mükemmel bir mekanizma var. Yani böyle zihin gücüyle bir şeyler yaratmak, manifestlemek falanı küçümser bir tavırla yani ona da gücümüz yetiyor yani öyle mi filan diyen kafalar için söylüyorum. Bu beden de, bu zihin de emin olun ki bilimin ortaya koyabildiğinin çok daha ötesinde. Zaten bilim ortaya koyduklarını çürüterek gelişebiliyor biliyorsunuz. Yani bugün bilgi diye sunulan bir şeyi siz tam zıttının kanıtlanmasıyla çürütülmesini zevkle izler hale geliyorsunuz ve yeni bilgi alıyorsunuz. Bilgi organik bir şey olduğunu böylelikle anlamış oluyoruz ve dolayısıyla hiçbir bilgiye, bu arada dipnot olarak geçmiş olalım, Körü körüne tutunmayalım arkadaşlar. Bir profesör, doktor bilmem kim söyledi. Horra, oraya gitmeyelim çünkü o profesör doktorun tam karşısına oturan bir başka profesör doktor da diyor ki hayır arkadaşım, senin yaptığın çalışmayı ben tam zıttının doğruluğunu kanıtlayacak şekilde böyle böyle bir çalışmalar yaptım. Dolayısıyla bize burada ne düşüyor? Bilgiyi alıp hayatımızda ne kadar karşılığını bulabildiğimizi gözlemleyebilmek düşüyor. Rüyalar kısmında ne oluyor? Rüyalarda da diyeceğim o ki, amma uzattım ama <laughs> bunu yapmak zorundayım yani. Bir rüya görüyorsunuz sabah kalktığınızda, diyorsunuz ki ay ne saçma sapan şeyler gördüm. Yani gördüğünüz şeyin tam olarak saçma sapanlığı mümkündür. Ama size saçma sapan gelen şeylerin aslında belki de sizinle iletişim dili kurmaya çalışan bir bilinç dışınızın varlığını gösterme şeklidir. Yani bunu anlamak için bir çaba sarf etmeli misiniz bilmiyorum. Çünkü bu zaten bazı insanlarda var. Yani bu çabayı sarf ediyorlar. Ama çabanın yanlış sarf edilen ya da yanlış diye söylemeyelim, eksik sarf edilen kısmı bence şu. Bunu ben de yaptım. Ortaokulda rüya görüyorum. Acayip absürt. Anneme anlatıyorum, anneanneme anlatıyorum. Onlar da tabii ki kolektif bilincin getirdiği bilgilerle diyorlar ki işte fil gördüysen kısmet, deve gördüysen bir şey. Yani belli sembollerle belli anlamları aynı rüya tabirlerinde bizim okuduğumuz şekilde anlatıyorlar. Sen de diyorsun ki ha buymuş. İyi de ben bunu niye gördüm? Yani neden şimdi gördüm? Neden bu gece gördüm? Neden bir gece önce görmedim de şimdi yani sabah buna uyandım? Sonra zamanla büyürken bakıyorsun ki gördüğün şeylerin sana rüyanda hissettirdiği duyguyu ertesi gün sen başka bir olayla da yaşayabiliyorsun. Benzer birisi, aa diyorsun rüyam bunaymış. Yani rüyada kızgınsın, ertesi gün uyandın, bir şeyler yaşadın ve kızgınsın yine. Aa diyorsun o rüyanın kızgınlığı bunaymış demek ki. Yani bir haberci rüya olmasını bekleyerek yorumluyorsun. Buradan bir an sonra bu rüyaların bence bana kalır tarafıyla çeşitlerini anlatacağım. Haberci rüyalar diye bir şeyler de var bu arada gerçekten. Ama bu anlattığım öyle bir şey değil. Bu anlattığım aslında bir gün sonrasının değil, bir gece öncesinin, belki de belli bir periyodun öncesinden başlayan bir sürecin habercisi. Bizim bilinçaltımız arkadaşlar ya da işte Jung'un, Freud'un deyimiyle bilinç dışımızın bizimle iletişime geçme şekilleri var. Bunların en babası rüya. Bazen dil sürçmesi, bazen başka bir şey. Yani engelleyemediğiniz bir şeyi ortaya koyuş şekli diyelim. Rüyalar bunu o kadar güzel yapıyor ki.
Yani ben düzenli şekilde rüyalarını bir dönem yazmış, dönüp dönüp okumuş, günü gününe gördüğü rüyayla bir hafta öncesinden başlayarak ya da bir gün öncesinde karşılığı var mı, bir gün sonrasında karşılığı var mı, o mu bu mu diye diye ne keşfettim biliyor musunuz? Yani bu benim keşfettiğim bir şey değil de milyonlarca insan bunun farkındadır. Ben kendi keşfimi kendi kendime yaşadığım için keşfettim diyorum. Küçüklük zamanlarında bazı insanları mesela bazı duygularla eşleştirmiş beynim, çapalamış. Bazı renkleri bazı durumlarla çapalamış. Bazı sesleri, şarkıları, yani bu yaşıma geldiğimde bana hatırlatan bilinç dışı semboller kullanıyor. Yani aslında rüyaların bir dili var arkadaşlar ve size sizin hayatınızın bu yaşadığımız düzlem, gerçeklik düzlemindeki tüm yaratımların, tüm oluşların sebebi olan şeyi gösteriyor. Yani ben bir yerde atıyorum işte nasılsın diye soruyor birisi, iyiyim diyorum. Ama içeride mesela fırtınalar kopuyor ve ben işte bu manifestlemek kafasıyla falan diyorum ki yo çok iyiyim, çok iyiyim, ha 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 falan. Ama üzgün bir dönemden geçiyorum, belki sıkışık bir dönemden geçiyorum, çok paylaşmak istemiyorum falan filan. Gece bir rüya görüyorum. Sıkışıklık, böyle bir şey, ağlamalar, feryatlar, bir şey. Sabah kalkıyorum mesela, diyorum ki ya birine bir şey mi olacak, ne kötü bir rüya gördüm, uy, uy falan filan. Halbuki bilinç dışı sana diyor ki ya sen sorana çok güzel anlatıyorsun, iyiyim, hoşum diyorsun da sen iyi değilsin. Senin bastırdığın bir sürü şu an taşıyamadığın duyguların var. Ve ben sana bunları her yoluyla göstereceğim sen görene kadar. Sen ertesi gün başka bir kabus görüyorsun mesela, bambaşka bir şeyle ilgili. Birini görüyorsun mesela, ay diyorsun ben bu insanı ne zaman görsem işte kötü bir haber alırım. Rüyaları zaten biz genelde de iyi şeyleri çok böyle aklımızda tutmayız da kötü şeyleri çok tutarız ya. <laughs> Beynimizin çalışma şekli. Neyse diyorsun ki ay ben bunu gördüm, bu insanı kesin işte şöyle bir haber gelir falan. O haber gelmiyor mesela. Öyle bir şey yok. O günün hiç normal geçmişi yani. Rüya böyle ama senin günlük güneşlik bir günün var. Gece yatarken benim gibi soruyorsan ya o rüya niyeydi peki, ben bugün gayet güzel bir gün geçirdim yani. Aslında beni uyaran haberci falan filan bir rüya olması gerekmiyor mu yani? Ben bu insanı gördüğümde genelde böyle böyle şeyler oluyor filan.
Sonra ufak ufak şunu anlıyorsun. Bir kaygı taşıyorsun mesela. O kaygıyı daha önce yine yaşadığın başka zamanlarda o insanla o kaygıyı birleştirdiğin bir olay yaşamışsın. Ve kaygı senin için artık X insanı. Yani Ayşe, Ayşe'yi gördüm ben kaygı duygumu aslında hissediyorum. Hissetmem bilinç dışından bana gösteriliyor. Diyor ki sen kaygılısın güzelliğim, kaygılısın, fark et. Bunun için bir şeyler yap. Boş ver bastırmayı. Neyse diyeceğim o ki arkadaşlar rüya kadar daha ilk videolarımda anlatmıştım ya, kendini bilmek çok önemli. Kendini bilemezsen eğer ne hiçbir şey dönüştürebilirsin, ne hayatında yenilikler, bir şeyler, köklü değişimlerin altını doldurabilirsin tatmin duygusuyla, huzurla, mutlulukla. Olmaz yani. Kendini biliyor olman çok önemli. Potansiyelini farkında oluyor olman, ne yaşadığını adını koyuyor olabilmen. Dolayısıyla rüyaları hiç boşa atmayın. Yani 50 yaşında bir belki daha fazla yaşı olan bir ablam seyrediyor olabilir, bir abim seyrediyor olabilir bu videoyu. Onlara da söylüyorum, hiçbir şey için geç değil. Ama bu arkadaşlar, yani bilinç dışının sizinle, size ait olan o bilinç dışının bütün hayatınızı aslında yönlendirdiğinizi, sonradan gördüğünüz, anladığınız, sizi nasıl böyle manipüle ettiğini bildiğiniz o bilinç dışının diliyle iletişim kurmaya başladıktan sonra kendinizden kendinize, bu lafı çok seviyorum ve çok kullanıyorum, senden sana çok güzel bir yol açılıyor. Ya sen kendine sorabiliyorsun tabii, ben nasılım ya? Biraz şey hissediyorum ama iyiyim, iyi götürüyorum. Tamam, bu dönemi atlattım falan. Vücudunda alakalı alakasız hastalıklar, belirtiler, bir şeyler hissediyorsun. Mesela ay bu niye oldu diyorsun. Çünkü kendinden haberin yok. Ne yaşadığından, nasıl bir duyguyu bastırdığından, hangi yükleri sırtladığından haberin yok. Farkında bile değilsin. Hastalık artık en son ortaya çıkartma şekli. Gör beni diyor vücut. Oralara gelmeden arkadaşlar, içeriye bakmakta fayda var. Bununla ilgili de çok güzel bir laf var. Jung söylemiş. Bu arkadaşlar, Jung'la Freud'u ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Daha önce duymuş olabilir. Freud'u Türkiye'de çok duymuşlardır. Çünkü bu adam işin içine cinsellik katmış, arzular, fanteziler katmış ya, adı <laughs> seks satar biliyorsunuz. Almış yürümüş. Jung bilen biliyor diyelim. Ben Jung'la çok geç tanıştım mesela. Ben de Freud'u bilirdim. Küçükken de bilirdim. Jung'u bilmezdim. Jung'u ben sonradan öğrendim. Son bir 10 senemin içine dahil oldu. Neyse. Jung'un çok güzel bir lafı var. 2 dakika bunların ilişkisini de anlatacağım size. Dışarıya bakan hayal görür. İçe bakan uyanır.
Ya Jung babayı çok seviyorum, onu söyleyeyim baştan. Her şeyle çok <laughs> seviyorum. Arkadaşlar dışarıda bir hayal dünyası var. Bakın hala birileri diyor ki bu simülasyon teorisinden falan bahseden bazı kesimler. Biz birinin rüyası mıyız acaba? Biz birinin düşünde miyiz acaba? Rüyayı da gerçek zannediyoruz çünkü. Rüyada yaşadıklarımızla kokular, hisler, haz, kızgınlık, koşmuşsun, gerçek hayatta ter atmışsın uyurken nasıl oluyor o işler? Yani rüyanın bile gerçekliğini sorgulayamadığın bir zihin yapısıyla sen bu dünyayı yorumlamaya çalışıyorsun mesela. Bilemiyoruz. Dışarının bir hayal dünyası olduğu yani tartışılır, gerçektir, değildir. Bana kalırsa gerçek ama sana kalırsa olmayabilir. Ama içeriye bakan uyanır kısmının hiçbir sorgulanacak tarafı yok arkadaşlar. Gerçek uyanış içinizde başlıyor. Bu Freud'la Jung'a en son girecektim ama hazır girmişken gireyim ya. Bu Freud arkadaşlar psikanalizin babası. Yani basitçe nasıl anlatırım diye düşündüm, bir basitleştiremedim. Okey. Bu adam Freud diyor ki arkadaş ben bir veliaht arıyorum, bulacağım diyor ve Jung'u buluyor. Bakıyor ki karşısında gerçekten psikanalize veliahtlık yapabilecek bir oğul var. Yani bunlar baba oğul gibi görüyorlar birbirlerini. Sonra ilerleyen zamanlarda Freud zaten bütün olayları dönüştürüyor, döndürüyor, getiriyor cinselliğe, anneye, bastırılmış arzulara, isteklere. Her şey, rüyanda tünel mi gördün? Tahmin et o tünel ne? Rüyanda muz mu gördün? Çok basit anlatıyorum. Tahmin et o ne? Yani her şeyi cinselliğe bağlıyor, tamam mı? Bireye bağlıyor. Bireyin arzularını bastırmasına bağlıyor. Dürtülerine bağlıyor. Jung çıkıyor diyor ki babacığım öyle olmayabilir ya. Yani kolektif diye de bir şey var. Böyle ana var, baba var, ata var, anima var, animus var. Var oğlu var. Sen diyor bu kolektifi çok dışarıda tutamazsın. Yani her şey sadece bende olmayabilir. Kolektif olarak aktarılan bir takım şeyler de olabilir diyor. Ve bunlar eninde sonunda Jung diyor ki baba artık benim diyor büyüme zamanım geldi, sorry. Ve araları böyle oluyor. Öyle oluyor ama dünya kadar şey katıyorlar bize. Ben şimdi ne Freudçuyum ne Jungçuyum diyeceğim. Jung'a çok ağır basıyor kalbim ama Freud'un ortaya koyduğu, bana kalırsa tabii çok tek taraflı koyduğu bireysellik, rüyanın %100 gerçeği. Ama kolektif dediği şeyde de Jung'un Bazı semboller var arkadaşlar. Bazı semboller ata aktarımı gibi. Yani bu insanlık var olduğundan beri bize aynı şeyi söylüyor. Yılan mesela. Yılan yani kimsenin böyle koynuna sokup da yatıp uyuyacağı bir hayvan değil yani. Hepimiz yılandan korkmuşuz. Mağara adamı da korkmuş. Biz de hala korkuyoruz. Ne olursa olsun hala o yılanla mücadele edebilecek bir sürü teknolojinin, şuyun buyun, el aletlerinin, silahın, tabanca bir şeyin de olsa yılan gören herkes ismini bile duysa bir tüyleri ürperiyor değil mi? İşte o kolektiften bize aktarılan bilgi. O bilgi bize öyle ya da böyle aktarılıyor. Benim 3-4 neslimden önce yılanla karşı çok sempati duyan bir sirkte çalışan bir grand grandfather'ım olsaydı ve biz yılanı dost bilseydik sayesinde para kazanıyoruz diye bana gelinceye kadar yılan diye bir şeyin kolektifteki bağı bende çok farklı olacaktı. Ama değil. Dolayısıyla Jung'un bu kolektif bilinç dışından gelen bilgi dediği şey aslında ne biliyor musunuz? Bizim rüya tabirleri dediğimiz kitap. Yani hani rüya gördüm, işte araba gördüm, araba yeşildi mesela. Kalktım hemen sözlüğü açıyorum. Eskiden kitaplar vardı, bizim evimizde vardı mesela rüya tabirleri sözlüğü. Sonra internetten bakmaya başladık. Şimdi ne yapıyoruz onu anlatacağım biraz sonra da. Giriyorsun, diyorsun ki araba neymiş? Yeşil renk neymiş? Ha tamam işte araba ne bileyim kontrolün sende olması. Yeşil renkte Murat'tır. Yeşil Murat'tır ya. <laughs> Her türlü. Dolayısıyla diyorsun güzel bir rüya görmüşüm. Kontrol. Ben de bir sınava gidiyorsam güzel işaret, bir iş başvurusu yapacaksam güzel işaret ya da ne bileyim bir karar almışsam bu benim sırtımı sıvazlayan bir onay mekanizması olmuş rüyamda. Tamam ben artık yürür giderim diyorsun. Bu kolektiften gelen bir şey. Freud'un tarafındaki bireyselliği, cinsellik tarafını tamamen atıyorum. Ne olarak alabiliriz? Yeşil araba benim hayatımda bambaşka bir anlama sahip olabilir. Birincisi, araba ile benim ilişkim nasıl? Biraz rüya yorumlamaya girdim şimdi long diye. Araba benim korktuğum bir şey olabilir. Yani atıyorum Allah uzak etsin. Ailemi trafik kazasında kaybetmişsem araba benim için katildir ya. Kötüdür yani. Çok kötü bir şeydir. Araba ne bileyim çok büyük bir başarı, çok büyük bir kazanç, muhteşem ilk arabam, en istediğim araba oldu ve benim yani hayallerimin gerçekleşme mekanizmasının bir sonucuysa o araba. Ben o arabayı rüyamda gördüğümde başka şeyler yüzünden görmüş oluyorum. Benim araba çapam başka gibi. Yani araba insandan insana değişir. Yeşil de değişir benzer şekilde. Yani siz Ne bileyim işte yeşiller giymiş, ameliyathaneden çıkmış doktorları görüp kötü bir haber almışsınız. Yeşil belki sizin için küçük yaşlarda çok acı verici bir renk olabilir. Ama aynı yeşil sizin işte babanızı ameliyattan kurtarmış, yani ameliyatta güzel, başarılı bir operasyon geçirmiş, sizin mutlulukla haber veren doktorların böyle güler yüzlü, muhteşem bir hayata dönüş haberini verdikleri o koca yeşil topluluğu gördün. O yeşili küçükken aldın. Dedin ki yeşil şifadır, mutluluktur, tüylerim ürperdi diyebilirsin. Dolayısıyla senin rüyandaki yeşille benim rüyamdaki yeşil farklı. Freud'a bu konuda katılıyorum, bireyselliğini. Ama Jung babayı da büyük kalple anıyoruz. Diyoruz ki kolektif olmadan bireyi yorumlamak da biraz eksik kalır.